Aşağıdaki görselde bir D N A'ya ait belirli bir parça verilmiştir. Görselde D N A parçasının bir kısmı işaretlenmiştir. Bu D N A parçası ile ilgili olarak yorumlarından hangileri doğrudur? Birinci yorum, dört farklı çeşitte nükleotit bulundurur. Nükleotitlerin çeşitlerini organik bazlar belirliyor. Burada gördüğümüz organik bazların çeşitlerine bakarsak dört tane, dördü de farklı çeşit. O yüzden bu ifade doğru bir ifade. Bulundurduğu deoksiriboz şekeri ve fosfat sayısı altıdır. Burada şekerler bir, iki, üç, üç de karşıda var altı. Aynı şekilde fosfatlar bir, iki, üç de karşıda var altı. Demek ki bu ifade de doğru. üç. İşaretli bölgedeki nükleotitlerden biri guanin ise diğeri sitozindir. Yani biri guanin ise diğerinin sitozin olması gerekiyor. Şuradakinden bahsediyor. Guanin ise diğeri sitozindir. O yüzden guanin ile sitozin eşleştiği için bu ifade de doğru. dört. Bulundurduğu organik baz sayısı dörttür. Organik baz sayısı bir, iki, üç, dört, beş ve altıdır. Dikkat ederseniz çeşidinden bahsetmiyorum. Sadece organik baz sayısı diyor. O yüzden dört değil altı olması gerekiyor. Bu durumda doğru olan seçenek bir, iki, üç yani C seçeneğidir. Aşağıda canlı organizmalarda bulunan büyük yapılı bir moleküle ait bir kısım verilmiştir. Bu kısım incelendiğinde büyük yapılı molekülle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Burada bahsi geçen molekül D N A'dır. Bakalım. İki zincirden oluşmuştur. Birinci zincir ve ikinci zincir. Bu ifade doğrudur. İki çeşit organik baz örneklendirilmiştir. Adenin ve timin. Başka örnekte başka bir organik baz yok. Bu da doğru. Taşınması gereken tüm nükleotitler gösterilmiştir. dört çeşit nükleotit var. Sadece iki tanesi gösterilmiş. O yüzden bu ifade yanlıştır. D. Fosfat ve deoksiriboz yapıları görünmektedir. Bunlar fosfatlarımız ve diğerleri de şu gördüğümüz beşgenlerde şekerlerimiz. Peki bu da gösterilmiştir. Bu ifade de doğrudur. Yanlış olan seçenek C seçeneği. Aşağıda şekilde sağlıklı bir D N A'nın bir kısmı gösterilmiştir. Bu şekle bakılarak yapılan aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? A. İşaretlenen kısım bir gen bölgesi olabilir. Genin tanımını hatırlarsak D N A'nın belirli bir parçasıdır. Uzunluğu birbirine göre değişir. O yüzden bu tabii ki olabilir. B. İşaretlenen kısımdaki dizilim tüm genlerde aynıdır. Hayır, genler farklı amaçlarla çalıştığı için uzunlukları ve dizilimleri birbirinden farklıdır. Demek ki yanlış olan seçenek bu. C. Nükleotitlerin eşleşmelerinde belirli kurallar vardır. Burada da görüldüğü gibi örneğin timinle adenin, guaninle sitozin eşleşir daima. Burada da böyle olmuş. Bu ifade de doğru. D. D N A'lar karşılıklı nükleotitlerin bağlanarak oluşturduğu çift zincirli yapılır, yapıdır. Burada da aynen şekilde görüldüğü gibi tabii ki öyledir. O yüzden bu ifade de doğru. Yanlış olan seçeneğimiz B seçeneğidir.
Aşağıda D N A'da bulunabilecek dört nükleotit çeşidinin yapı modelleri verilmiştir. Buna göre bu nükleotit çeşitlerini birbirlerinden ayıran temel farklılık aşağıdakilerden hangisidir? Biliyoruz ki nükleotit çeşitlerini ayıran temel farklılık organik bazlardır. Örneğin adenin, guanin, timin ve sitozin organik bazları o nükleotite ismini verir. Yani nükleotite ismini veren oradaki organik bazdır. Demek ki farklılık olarak bunu arayacağız. Seçeneklere baktığımızda yapılarındaki organik baz çeşidi doğru cevabımızdır. Diğerlerine baktığımızda C'de mesela şeker fosfat sayısı diyor. Birer tane vardır. D N A'da bulunabilecek sayı başka başka D N A'larda aynı bulunabilir. Karşı zincirdeki eşleştiği nükleotitte bu da her seferinde adenin ise karşısında timin olmalı. Yani bir farklılık yaratmıyor. Doğru seçeneğimiz bu yüzden B seçeneğidir. Aşağıdaki tabloda bazı canlıların vücut hücrelerinde bulunan kromozom sayıları verilmiştir. Buna göre yorumlarından hangileri doğrudur? Birinci yorum, kromozom sayısı canlının vücut büyüklüğünü belirler. Baktığımız zaman eğer öyle olsaydı en büyük vücut büyüklüğüne eğrelti otu sahip olurdu ama böyle bir durum yok. O yüzden bu ifade yanlıştır. iki. Farklı canlı türlerinin vücut hücrelerinin kromozom sayısı aynı olabilir. Baktığımızda buradaki örnekte örneğin siyah moli balığı ile insanın kırk altı olduğu söyleniyor. Aynı olabiliyor demek ki. İkinci ifade doğrudur. üç. Kromozom sayılarının fazla olması canlının gelişmişliğini arttırır. Az önceki dediğim gibi bir çiçeksiz bitki bu durumda en gelişmiş canlı olurdu. Öyle olmayacağına göre bu ifade de yanlıştır. Hangileri doğrudur diyor. A seçeneği yalnız iki doğrudur. Aşağıda çok hücreli bir organizmanın vücut yapısına ait bir organizasyon şeması verilmiştir. Buna göre X yapısı için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Şemaya baktığımız zaman e, kapsama hangi yapı hangisini kapsıyor? Büyüklük küçüklük içinde söylenebilir bu. Bir sıralama var. Bakalım. A şıkkı canlıya, bu arada aradığımız durum genden daha sonra gelen yapı olan nükleotittir. Bakalım nükleotite göre e, cevabı bulacağız. A canlıya özgü kalıtsal özellikler şifrelenir. Bu şifreler D N A'da bulunur. Demek ki nükleotitte değilmiş. B özel proteinler ve kromatin ağından oluşur. Bu kromozomun yapısını tarif ediyor. C hücrenin yaşamsal faaliyetlerini yönetir. Bu çekirdeğin görevi. D dört çeşit olan D N A'nın en küçük yapı birimidir. Yani nükleotitten bahsediyor. dört çeşit derken adenin, guanin, sitozin ve timinden bahsettiğine göre doğru seçeneğimiz D seçeneği. Aşağıdaki şekilde bir D N A molekülünün bir kısmının nükleotit dizilimi verilmiştir. Bu D N A molekülündeki nükleotit diziliminin hatasız olduğu bilinmektedir. Bazı nükleotitler harflerle belirtilmemiştir. Buna göre yorumlanan hangileri doğrudur?
Birinci ifade adenin nükleotit sayısı guanin nükleotit sayısından fazladır. Bu durumda öncelikle boşlukları doldurup saymamız gerekiyor. Guanin ise sitozin, sitozin, adenin, timinin karşısında adenin, sitozin, guanin ise sitozin, timin ise adenin, timin ise adenin, guanin ise sitozin, timin ise adenin. Adeninleri sayalım. bir, iki, üç, dört ve beş tane adenin var. Demek ki timin sayısına da beş diyebiliriz. Sitozinleri sayalım. bir, iki, üç, dört ve beş. Demek ki sitozinler beş ise guanin de beştir. Şimdi birinci ifadeyi tekrar okuyalım. Adenin nükleotit sayısı guanin nükleotit sayısından fazladır diyor. Eşit olduğu için eledim. Timin nükleotit sayısı sitozin nükleotit sayısından azdır. Eşit olduğu için eledim. Guanin nükleotit sayısı adenin nükleotit sayısına eşittir. Evet, bu ifade doğru. Çünkü hepsi beş olduğuna göre hepsi birbirine eşit. Bu durumda doğru cevap yalnız üç, yani B seçeneğidir. Bir öğrenci hazırladığı D N A modelinde nükleotitleri bazı geometrik şekillerle eşleştiriyor. Buna göre birinci zincirde eksik bırakılan yerlere sırasıyla gelmesi gereken şekiller aşağıdakilerden hangisinde doğru gösterilmiştir? Bakalım. E, altıgenin karşısına daire geliyor. Altıgen gördüğüm yerde daire yapacağım. Burada yaptım. Başka var mı? Yok. Demek ki yıldızla da kare eşleşecek. O zaman karenin karşısına yıldız yaptım. Yıldızın karşısına kare yaptım. Elimde o zaman yıldız, daire ve kare var. Yıldız, daire ve kare var. Bu durumda C seçeneği doğru cevaptır.